Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Efendim Enis Kirazoglu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoglu, yanımda Şebnem'in oyun kanalının sahibinin CEO'su ve CTO'su Şebnem oyunda.
Merhaba herkese.
Bugün Resident Evil'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Şimdi en son telefonla konuşmuştuk ve Zoe ile buluşacağımız yerde Zoe ile buluşamamış ve onun yerine bir Lucas'tan telefon almıştık. Lucas da bize demişti ki buzdolabına bak, orada sana bir sürprizim var. Buzdolabındaki mesaj: domuz seni dissection room'da bekliyor. Domuz diye kastettiği şey benim tahminim polisti ki o da polisle ilgili bir şey söylemişti diye hatırlıyorum geçen bölümde.
Evet.
Şimdi asılı bir polis gibi bir şey vardı Dissection Room'da daha önce. Tekrardan bu eski eve gireceğiz. Bu hani ilk girdiğimiz ev vardı ya. Ne vardı orada? Mr. Baker mı diyeyim o adama? Ne diyeyim?
Evet, Baker'ın oldu hayat.
İşte adamın adını unuttum yani. Çıktığımız eve bir daha gireceğiz yani. Hiç sevmediğim şeydir çıktığım eve bir daha girmek. Orada sesini açayım. Korkarsam duymayacağım diye korkuyorum. Çok korkmalı bir şey söyledim ama.
<laughs> Ses falan gelir önceden seni uyarır.
<laughs> Uyarır uyarır.
<laughs> Sen sesi duymazsın falan böyle.
İyi korkmam lazım. Ev sallanıyor mu? Dissection Room'a nereden gidiyorduk ya? Dissection Room alttaydı değil mi? B1 Dissection Room.
Ay bir anda açınca göremedim.
Altta altta da alta nasıl inecektim ben? Şuradan inecektim. Burada daha önce Nine görmüştük, hatırlıyor musun Şebnem? Aa bak, burası save noktası gibi bir şey.
Güvenli.
Güvenli oda. Buraya ben bir eşya bırakayım.
Bırakalım da aynen zorlanıyorsun.
Gerçi bıraktık biz zaten daha önce. Şu kolu, ha bu kol yanımda kalsın ya. Bu koldan ne olacak? Bu kolu bırakabiliyor muyum? Bırakabiliyorum. Bu kolu bırakayım mı ya?
Bence bu evde bırakma çünkü bu evde kollar...
Yok, nerede bırakırsam orada çıkıyor. Karavanda da bulabilirim bunları yani. Yani tüm safe serum için.
Ha o kolu şey mi? Evden çıkarken hani...
Aa, kızdan çektiğimiz kol var ya geçen bölüm işte bu ya.
Ha serum için mi diyorsun? Hmm.
Oo, serum yaptığımız kol. Bu kolu attırmayacak çünkü bana da ihtiyacım olsa da bıraktırmazdı diye düşünüyorum. Bu kapı da kendi kendine açık olması normalde hep kapanan kapıların. Kaç mermim var?
10.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bu arada dişimi çektirdim. Gülünecek bir şey anlatayım diye. Dur bir şey anlatayım da korku atmosferini baltalayayım. İyice.
Hayır hayır bir şey anlatma. Giremiyorum oyuna.
Tamam.
Oyunu hissetmek istiyorum. Sen burada lay lay lom.
Ben de oyunu hissetmemek istiyorum.
<laughs> Yani.
<laughs>
Yok konuşalım, yok anı anlatayım.
Bakın bakın size ne anlatacağım arkadaşlar.
<laughs> Bakın bakın nereye. <laughs>
Annen. Ya çok özür dilerim bu söylediğim şeyler için. Gerçekten, gerçekten çok tırsıyorum. Yani bunu gerçi anlatarak değil.
Seni korkutmak çok zevkli.
Yanlış yerden gidiyorum Şebnem. Şebnem yanlış yerden gittim.
Evet.
Ama bir sesler var.
Belanı mı arıyorsun burada? Doğru yerden git.
Sevledi.
Demek ki başına bir iş gelecek senin.
Niye?
<laughs>
Ya sevmiyorum ben böyle oyunları. Nereden aklımıza getirdik şu Resident Evil 7 oy...
Aa, gene çıktı deli.
Teyze, yemin ediyorum defol git şu evden ya.
Bir teyzeye yaklaş ya. Hayır vurma da bir git zaten, ne yapacak bakalım. Teyzeye uzanabiliyor musun?
Uzanamıyorum. Jeneratör çalışıyor. Teyze
Teyze bir şey diyecek galiba. Bir birazcık
ha demiyor, demiyor.
Sen de sormuyorsun hiçbir şey.
Burası daha aydınlıktı daha önce geldiğimde. Seni... Bunlar yeni tür.
Bunlar evet örümcek gibi yeni şeyler.
Ulan hala vuruyor zannettim ha. Bunlar daha hareketli. Diğerleri yavaştı. Halt ettiniz, daha hareketli oldunuz.
Değil mi? Kapının pencere mi? Orada kırıldı, bir anda dibinde bitti falan böyle. Aşağıdan sürünerek gelmiş hani.
Dissection room değil orası. Orası morg. Evet, ben dedim çünkü burası dissection room değil. Dissection room burası. Pompalım var mı? Yok. Hiçbir şeyim yok. Evet. Bir şey bulduk. Ama önce şunu bir alayım. En son sana bakacağım.
Adamın üzerine
En son ona bakacağım ya. Prove you are real man and stuck your hand down. Kafasının içine elini sok diyor ya.
Ah, no.
kafa kalmamış ki orada, kafa yok.
Ya işte oraya sok diyor yani. Acaba o mu meselemiz şu an? Kafan olup olmaması mı?
İçine kaçtıysa kafa belki. Anahtar.
Aa, yılan anahtarını aldık Şebnem. Yıllar...
That pretty little thing will help you find the two key cards you're gonna need to join the party we're having over here.
Partinin olduğu yere girmek için iki tane key card'a ihtiyacın var.
You gotta earn your way, Ethan.
Bu yılan anahtarıyla beraber o partiye girmek için o karavanın yanında bir tane yer var. O yere girmek için o ihtiyaç olan key card. Yani var olduğunu tahmin ediyorum. Orada büyük ihtimalle gitmedik oraya çünkü hiç daha önce. Evet. Arkamdan bir şey geliyor. Onu hissettim zaten de. Bir de mermi bulsam. Şununla yaksam seni.
Arkada bir tane daha var.
Gördüm. O atlayıp
Ya bunlar zaten yanmış yanmazlar bir daha. Bunları öldürmen lazım.
ne bileyim petrol kuruyorlar. Neyse dur, güzel atladı. Öldürecek mermim yok Şebnem.
Hiçbirinde mi kalmadı?
Aa. Tek elimde olan şey şu anda bu.
Bir bak yerlere, bir yerlere baksana mermi için.
Dur, yanlış yere gidiyorum şu anda ya. Şurada bir yer var aslında. Oraya gitmem lazım benim. Bakıyorum yerlere falan. Baktım gelirken daha önce yok yerlerde bir şey. Şu yılan olan yere gitmem lazım benim. Terse gittim. Aa, gitmişler lan. İyi bari beni görmeyince mekanı terk etmeleri artı puan verdim. Şurası yılan anahtarı isteyen bir mekan mesela. Saçmalama. Ha, yanlış şey kullanmışım. Dedim. <coughs> Bir de mermi verirsen abi. İyi gizli oynuyoruz çünkü biz de.
Kutulara baksan belki bulurdun.
Burası daha önce geldiğim yer değil mi benim? Daha önce geldiğim yer. Yılana giriş nerede var? Burada yılan işaretiyle giremediğimiz yer Şebnem.
Girdin ya biraz önce yılanla.
Ama orası hayır. Terse girdiğim yere açıldı. En üst kat. En üst katta master bedroom'a girmem lazım. Ve kids room.
Bir tane böyle çok büyük bir kapı vardı, hatırlıyor musun? Kesin parti orada ya. Partiyi kaçıracağız ya. <laughs> Biraz acele eder misin?
Bu arada Lucas, hatırlamayanlar varsa Mia ile Zoe'yu kaçırmıştı. Bu sesler ne abi? Ne kadar gereksiz sesler bunlar ya. Koş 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 koş. Koş. Her ihtimale karşı şurada bir save alayım da. Evet canım, kaydetmek istiyorum. Teşekkür ederim canım.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Kitaplara baksana.
Ya tamam ya.
Kutuda şey mermi falan yoktu mu?
Koymuş olabilir miyiz mermi? Zannetmiyorum kutuya <laughs> mermi koyacağımızı.
Zannetmiyorum. <laughs> Ben de hiç zannetmiyorum.
Aa. Mermi yapabiliyor muyum yalnız? Şu an mermi yapma şansım var belki. Bakıyorum. Gunpowder eksik. Gunpowder var mı peki burada? Belki gunpowder koymuşumdur. Hayır koymamışım. Aferin bana. İlla şey yok. Koşarken kapıyı açabiliyorsunuz. Şimdi Şebnem nereden yukarı çıkacağımızı bir görelim. Ana koridordan yukarı çıkacağız tabii ki de. Ana koridorda burada olmalı. Var ya nasıl spawn oldu?
Bak <laughs>
Gözümle gördüm spawn olduğunu oradan. Oha!
bunların hepsi burada ne yapıyor ya?
Siz çok kalabalıksınız. Beyler sizle uğraşacak mermim yok, hiç kusura bakmayın.
Allah'tan öyle çok saldırmaya meyilli değiller.
O örümcek olan zor. Onlardan kaçış zor.
Evet.
Aa burası gitmiş.
Bunlar evi de mi ele geçirmiş? Böyle değildi.
Evet evet. Böyle değil de ha.
Aşkım bak şu arkada bir şey vardı. Bilmiyorum. Şey, neyse tamam sen
Dur bir. Şebnem. Şu çocuğun odasına bir bakalım.
buraya bakmıştık.
Bakmadık buraya. Buraya ilk defa geldik. Şu kapı kapansın ya.
Ben şu şeyi hatırlıyorum.
O çocuğun odasında timsah var. Çocuğun timsahlarla bir derdi var zaten. Mommy took me to hospital in town. They took the photo of my house with a weird machine. Then mommy bought me a işte puzzle. Hastaneye gidip kafasını çekmişler röntgenini. Garip bir makineyle. Sonra puzzle almışlar kıza. Oliver beni çılgın kafalı. Kızın kafasına bir şey takmışlar galiba. Oliver devamlı bunu kışkırtmış. Oliver'a yalan söyledim. Doğum günü partime gelmesini söyledim ve onu attic from çatı katındaki şeye kapatmış, kilitlemiş.
Kontrol odası.
Ha, Lucas'ın odasıymış burası. Ben kızın odası diye de düşünmüştüm.
Yok, kızın odasına gittik ya. Kız hatta şey çizmişti. Ondan aldık.
Şimdi burada bir puzzle varmış Şebnem. Görev bize diyor ki burada bir puzzle var, puzzle'ı çöz. Oliver'ı bayağı buraya kilitlemiş bu manyak Lucas. Burada bir şunun hepsini okuyayım da bir puzzle'la ilgili bir ipucu vardır belki. Ha, remote uzaktan kontrolü değiştirdim diyor çatı katına giden. Zoe bulamasın diye. Şimdi kız asla bulamayacak diyor. Burada bir yerde uzaktan kontrolü belli eden bir şey var. Onu bulacağız. Robotics Champions ha. İkincilik. Bayağı başarılı bir arkadaşmış aslında. Sonradan ne oldu da böyle oldu? Ha, mühendislik yarışmasından da üçüncülük ödülü almış.
Zeki de çalışmamış.
Ulan bunun mermisi mi çıktı çıka çıka? Hiç sevmiyorum ben de bu aleti ya. Bu topun üzerinde yılan işareti varmış gibi değil mi?
Evet.
Şu timsah canlanacak diye o kadar tırsıyorum ki.
Basınca bir şey olmadı mı? Ha, merdiveninde.
Bu mu lan mühendislik harikası? Böyle mi üçüncü oldun oğlum? Sizin lise harbi sığırmış ha.
<laughs>
Korkuyorum ama. Ha, bir kaset daha. İyi bakıyorum arkadaşlar. Korktuğumdan gitmediğimi düşünmeyin. Nasıl enough space ya?
Yine mi donuk ya?
Şunu kullanacağım ya. Bunu kullanayım da yer açılsın Şebnem. Şimdi bir de şey yapayım. Bir tane daha yapayım. Ha. Şimdi bu aile yansıtmalı puzzle'ları seviyor. Bu yansıtmalı puzzle'ın gerçekçiliği nedir ya? Böyle bir mühendislik mümkün mü? Sanki bir dakika şu el olacak gibi hissediyorum. Bir dakika batırdım.
Bak şöyle balta gibi bir şey.
Şu balta gibi bir şey işte şu. Ha. Şu balta.
Hani nerede balta?
Şu an baltaya yakın olan yerde.
<clears throat> O tarafa çevirme. Böyle bir çevirelim bakalım. Bu da değil.
Nereye doğru çevireyim?
Bu da değil.
Ya ortasının şişkin olması lazım zaten. Mesela şöyle gibi bir şey olması lazım, anladın mı? Hani böyle olmaz çünkü ortası şişkin olacak karaktere, insana benzemesi için. Sanki şu an oldu. Yok. Şöyle yaparsam.
Ha bak baltayı tutuyor gibi zaten şu anda.
Ama ters tutuyorum şu an yani.
Tamam şey yap biraz döndür. Döndür aşkım. Hayır öyle değil yani şöyle.
Ama böyle diyorsam ışık yanıyor. Işık kayıyor o zaman da, anladın mı? Şöyle mi?
Hayır oldu mu canım hiç bir de X'e basıyor de. <laughs> Belki şaşırır da kabul eder diye.
Ne bileyim, çok sağlıklı bir makine gibi gelmedi bana.
Hata mı var Enis bunda yoksa?
Bozuk.
Bozuk mu aşkım?
Oyun bozulmuş. Hadi be kardeşim, ne dans ettirdin beni ya.
Ben yapayım mı bu bulmacayı?
Yap yap da neyi yapacaksın yani? Yapacak bir şey yok. Söyle ben yapayım.
Aşkım şu baltadan yola çıkarak şey yap. Baltayı bul. Baltaya benzeyen kısmı onu oraya getir.
Şu baltaya benzeyen kısmı bence şu. Bak en altta kalıyor şu an. Şu.
Getir bakalım onu. Hiçbir yerden bakınca baltaya benzemiyor.
O zaman balta değil. Yanlış düşünmüşüm. Baltaya benzeyen kısmı ama öyle bir anda öyle bir şey çıkıyor ki Şebnem. Her şey baltaya benzeyebilir şu anda yani.
Ne çevirdin ha?
Çevirdim de yani ne yapayım?
Allah Allah.
Bak şöyleyken. Bak gördün mü? Bunu evet evet öyle yap. Sonra şöyle şöyle çık gel.
Ama öyle çevirince dağılıyor işte Şebnem.
Topla gel. Ya.
Biliyorum, anladım ben şu an. Evet, senin dediğin gibi şu an benziyor.
<coughs> Evet.
Ama X'e bastım <laughs> yemedi. Topla geliyorum şu an, bak topladım.
Ha. Döndür.
Döndürdüm. Gene aynı yere geldik.
O zaman bunu aşağıya al. Tepe taklak yap.
Yapayım. Direkt yapamıyor musun? Şöyle yapabiliyorum. Sonra böyle yapabiliyorum.
Evet.
Gene aynı şey oldu. Gene böyle yapayım istiyorsan.
Biraz da bu kısmı ben şey yapayım mı? Bir bakayım ben de.
Heh, oldu basitse.
Yaptım. <laughs> Alır almaz yaptım.
Olmadı ki.
Birazcık aşağıya alayım. Birazcık yukarı alayım. Birazcık şöyle alayım.
Şimdi yo, geri, biraz geri gel.
Aa.
Bas.
Geri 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 geri.
Hayır, bozdun kızım ya, kafa gitti. Biraz geri gel. Az önceki gibi.
Sen bana bırak. Ben de şu anda. Ben zaten yapacağım.
Bas X'e.
Al.
Ya nasıl çözdüm ya var ya.
Geçtim. Sen mi çözdün lan?
<laughs>
Ben çözdüm. Elime alır almaz hemen koydum gördüğün gibi.
Ama bugüne kadar ben o kadar emek sarf ettim onun için. Yıllardır 3 dakikada çalışıyorum.
Yani emeği orada öyle çevirip çevirip durdum. Ben sana söylediğimi yapsaydın en başta bu kadar oyalanmazdık zaten.
Crank atabiliyor muyum ya?
Elime alır almaz şey yaptım. Hemen orada gördün. Bas X'e, bas X'e, biraz geri al falan diye. Ya niye böyle şey yapıyorsun ki? Pay çıkarmaya çalışıyorsun. Keşke en başta bana verseydin. Bir daha bulmaca görürsen bana ver. Ben hallederim.
Bak. Şimdi aşağı ince kesin bir patateslik olacak. Diğeri de şimdi bir tane şey kaldı. O da Master Room. Yani hiç giremediğimiz o kapı.
Tamam. Ya onlara bakar mısın?
Ama baktım daha önce buna Şebnem. Bu bir şey diye hatırlamıyor musun?
Ha tam evet hatırladım.
Baktın ya.
Doğru.
Al bir daha bakayım. Ama hafızamızı lütfen.
Yeni bir şey zannettim.
Şu abiler ablalar kimse gelmeden. Ya şu manzaraya bak. Elimde alev makinesiyle koşturuyorum ya. Seni açmış mıydım canım? Kesin açmışımdır, açtım.
Teyze. Teyze gene burada.
Teyze oyun mu oynuyoruz burada ya? Ya bunu yakamıyor muyum ya?
Hayır yakma ya. Bir bak bakalım teyzeye. Bir dur.
Bir şey demiyor.
Şey mi? Belki der bir gün.
Bir gün. <laughs> Hayır, adamın teyzeye karşı tepkisiz kalması da beni delirtiyor. Lockpick.
Al onu. Niye almadın?
Ama lockpick için yerim yok Şebnem. Neyi çıkarıp alacağım? Bunu atabiliyor muyum artık?
Ya hayır atma bir şey atma artık.
Atamıyorum.
Ya git çantamıza niye koymadık biz çoğu şeyi? Kolu ne yapacağız?
Neyi koyacağım? Shotgun'ı mı koyayım? Neyi koyayım?
Kolu neden koymadın?
Koyma dedin.
Hayır ben o kolu koy dedim. Ya demedim evet ama o şey kolunu koyabilirsin yani. Ne yapacağız ki onu burada?
The same time as all other clocks. Ha Şebnem. Diğer saatlerin kaç olduğunu öğrenmemiz lazım. Diğer saatlerle aynı saat diyor.
Yalnız iyi sağlık yaptım ha. Aha çanta. Woohoo! Çanta artık daha fazla item taşıyabiliyorum demek Şebnem.
Tamam aşkım.
Ne oldu, moralim mi bozuldu? Üzüldün mü Şebnem?
Hayır üzülmedim. Niye üzüleyim?
Neye üzüldüğünü de anlamadım.
Kadın bir adamın fotoğrafına mı bakıyor?
Evet, mantıklı bir şey söyledin aslında. Kim bu?
Kocası diyor ki.
April 1980 Jack joins the Marines. Jack Marinlere katılmış. Jack Baker sanki bunun psikopat oğlu işte ya. 1980 diyor zaten. Büyük ihtimalle bizim devamlı haşat etmeye çalıştığımız abi. Bu arada iyi herb verdi ha. Kesin bir olay var. Teyze ben saate bakmaya gidiyorum. Geleceğim. Hemen bak kaç. Onu çeyrek geçiyor. Abiler size doyum olmaz. Abiler sana da doyum olmaz.
Hiç birbirinize bulaşmadan geçtiniz gittiniz. Oluyor mu öyle?
Çok uğraşmak istemiyorum.
Alıştınız galiba artık birbirinize.
Yani benimsediler. Burada.
<laughs> Ne yapalım, bu evde hep beraber yaşayacağız. Onu çeyrek geçe yapmış şimdi.
Neyse ki teyzenin olduğu yere girmiyorlar. Teyze onlardan ya. Normalde kovalar şerefsizler çünkü. Ne atladım be abi. Bunlar nasıl bir mühendislik harikası ya. Eve bak. Bir de bunları niye saklamışlar ki? Kimden kimi saklıyorsun abi? Senin evin değil mi burası zaten? Nedir bu gizem?
Aynen. Yer altı odalar falan.
Bunların canı çok sıkılıyordur herhalde. Oha.
Oh my God.
Bu at mı?
Bu ne ya?
Gideyim mi şuraya da? Ha, workshop tersten çıktı. Hiç mi bir şey yok be? İki handgun mermisi vereydin lan insafsız.
Burada olabilir mermi.
Aha handgun. Vallahi şu lockpick'i atarım. Affetmem.
Ya çantamız vardı hani.
Onu da doldurmuşuz. Harbi çantamız vardı lan bizim. Siz kimi kandırıyorsunuz? Şunu atsaydım keşke. Aman ya.
Ya Enis, ya bir şey atmaya o kadar müsaitsin ki hemen her şeyi atayım atayım.
İstiyorum, seviyorum.
Onları düzenli bir şekilde çantana koyarsan her şey sığar bence yani.
<laughs> Nerede bıraktıysan oradadır diyorsun yani.
<laughs> Sadece yerleştirmeyi bileceksin. Önce büyük parçalar al. <laughs> Sonra küçükler kenara.
Ha, buradan çıkış vermedi. Buradan çıkış vermedi. Bu da demek oluyor ki bazı problemlerimiz var. Şuradan fıydığım gibi
Bu ne, birazcık bakalım o neymiş anlamadım.
Ya çok da bakasım yok aslında. Bu bir hayvan işte. At, köpek neyse bilmiyorum. Yani bir
Ben niye benzetemiyorum?
şu kafa mesela bu öküz kafası gibi bir şey. Şu da hayvan toynak yani bunlarda. Öküz vücudu falan. Birkaç ama birkaç öküz vücudu olabilir yani. Bir sürü ayak var orada çünkü. Şuradan direkt kaçış olması lazım. Abi seninle de uğraşmak istemiyorum. Biliyorum hepiniz çok nevi şahsını... Lan içeri kilitledim kendimi.
Arkamda.
Dur Şebnem, senin yaptığın taktiği yaptım. Hayda. Lucas sen misin?
Hey, buddy. Remember, those two key cards will get you into the party. Don't be late now.
Let me talk to Mia.
Diğer şey bulduk mu biz?
No, no, no! You gotta show up first! You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard.
Hatırlatıyor.
So come on, man. Everybody's waiting for you.
Uuu. Ne eğlendik, ne eğlendik. Şurası partinin olduğu yer. Aa, bunlar artık burada da mı geziyor? Abi benim karavanıma giremiyorsan benim için hiç problem yok.
Neyi?
Ama siz bayağı burada takılıyorsunuz ve bu beni biraz germeye başladı. Şimdi bir envanterleri bırakalım. Tamam mı? Şunu bir bırak. Efendime söyleyeyim. Şunu bırakalım. Bu hep fazla. İleride ihtiyacımız var ki. Bunlara ihtiyacımız olacak zaten.
Kaset. Dursun, onu yeni aldık değil mi?
Bu serumu bırakıyorum ben artık ya.
Ya evet izin vermez Lucas serum merum yapmanıza.
Grenade Launcher mı? Grenade Launcher da mı var oyunda? Oha! Bunları kullanacağım zaten.
O neyiniz?
Bu Happy Birthday kaseti. Bu kaseti seyredebiliriz aslında. Şeyle ilgili. Lucas'ın geçmişiyle ilgili bize ipucu verebilir.
Evet. Seyrederim önce onu.
Lucas'ın doğum günü kaseti. Gene ben oynamayacağım herhalde ya.
Sen oynayacaksın, kim oynayacak? Ben mi oynayacağım?
Ama Lucas hayır onu demiyorum yani. Aa evet, bu kaset oyunla ilgili bir şey anlatıyor.
You, my friend, you are one lucky son of a bitch. You know, I actually envy you.
Kasetin adı şey, gerizekalılar bulmayı çözebilir mi?
You don't believe me? This toy? Well, you can't fake this. It has taken me weeks to finish this, and it is finally ready.
Bu bayağı testere kafasında bir abi.
And it's all for you.
Oh, come on now. Don't be like that. It's gonna be fun. Just you wait.
Adam kim?
Rastgele biri galiba.
Bir bakayım o neymiş?
Ya ben hiç girmek istemiyordum buna. Zaten oyun bitsin diye uğraşırken oyunu uzatacak şeyler yapıp bir de kendimi delirtiyorum ya. Neyse şimdilik bizden bu kadar diyelim arkadaşlar. Bu arkadaşımızla ilgili bu maceramız da bir sonraki bölümde diğer bölüme şey yapalım diye.
Ya Enes devam et ya. Hep en güzel yerlerde bırakıyorsun.
Kızım işimiz var, çıkmamız lazım.
Tamam hadi.
Tamam. Haydi o zaman. Şimdilik bizden bu kadar. <laughs> Bay bay.
Hoşçakalın.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.